Merhaba, merhaba. Kandida mantarı. Yine çok önemli, hayatımızı etkileyen, yaşantımızı zindana çeviren ve birçok kronik hastalığa yol açan bir başka konuyla karşınızdayım. Çok basit ipuçları vereceğim. Bundan kurtulmamız mümkün ve kolay. Kandida mantarı adı üstünde bir mantar ve Candida albicans diye biliyoruz. Şöyle hatırlatayım size. Dilinizin üzerinde beyaz beyaz böyle izler, hani beyaz dil, pamukçuk dediğimiz, koltuk altınızda kaşıntı, apış aranızda, kasıklarınızda kaşıntı, pullanma, makatta cinsel organınızın etrafında kaşıntı, lekelenme, ayak parmak aralarında kaşıntı, pullanma ve tırnaklarınızın üzerinde kalınlaşma, renk değişimi, koyulaşma. İşte bunların hepsinin nedeni kandida. Tabii tedavi için mutlaka cildiye uzmanına, belki önce aile doktorunuza, bir dahiliye uzmanına, gerektiğinde kadın doğumcunuza, hele de kadınlarda eğer çökelek peyniri gibi bir akıntıda oluyorsa mutlaka kadın doğumcunuza başvurmalısınız. Onlar sebebini araştıracak, nedenini araştıracak, bazı testler yapacak ve size mantar tedavisi sunacak. Bu çok önemli. Bu tedavinin yanında yaşam şeklinin değişmesi de gerekiyor. Ne demek? Nereden çıktı? Unutmayın, kandida karbonhidrat seviyor, şeker seviyor. Dolayısıyla doktorumuz tedavi ettikçe, mantar tedavileri verdikçe, gerek sürerek gerek ağızdan haplar önerdikçe eğer geçmiyorsa dikkat. Ayrıca kronik yorgunluğunuz var, bitmek bilmeyen enerji düşüklüğünüz var, şişkinlik yaşıyorsunuz, eklem ağrılarınız var, sık sık sinüzit oluyorsunuz, geniz akıntıları yaşıyorsunuz, cildinizde kuruluk var ve bitmek bilmeyen kaşıntı, sedef gibi cilt hastalıkları var ve sık hasta oluyorsunuz. Unutmayın, bedeninizde bir kandida yoğunluğu var. Bağırsak floramız ayrı bir dünya. Orada bir mikrobiyatadan bahsetmiştim size. Eski videolarımda var. Bir ara ona da dönüp göz atmanızı istiyorum. Ayrıntılı bilgiler var orada. Trilyonlarca virüs, bakteri, mantar ve Mikroorganizmadan bahsediyoruz. Onlar aslında bizim yaşam tarzımızı belirliyor. Onların arasındaki denge eğer olumluysa işler yolunda. Ama mantar lehine artıyorsa ya da bakterilerin sayısı artıyorsa ya da kötü huylu virüslerden, hücrelerden sayıca artış varsa o zaman birçok kronik hastalığın habercisi oluyor. İşte eğer denge kandida lehine artıyorsa ne kadar krem, ne kadar hap, ilaç kullansak da tedavi olamıyoruz. Peki ne yapalım? Söyledim. Kandida karbonhidratı, şekeri çok seviyor. Dolayısıyla pastane ürünlerinden uzak durmalıyız. Azaltmalıyız. Mayalı yiyeceklerden mutlaka uzak durmalıyız. Yaşam tarzı değişiklikleri, spor, egzersiz, yediklerimizin kontrol altına alınması, Akdeniz mutfağına dönüş çok önemli. Ve bu bölümde de bazı gıdaların sayısını, miktarını ve kullanım şeklini artırmamızı önereceğim. Hep söylüyorum ya, Z Z T, zerdeçal, zencefil, tarçın. Unutmayın, bunlar bağırsak florası için olmazsa olmaz. Mutlaka beslenmemize katalım. Yemeklere atalım, salatanın üzerine serpelim. Bu Z Z T'ye ilave bir Z daha var. Buradan Antakyalı dostlarıma selam olsun. Hatay'a, İskenderun'a. Zahter. Bu Z Z T'nin içine mutlaka zahteri ekleyelim. Karanfil yemeklerimize atmamız hem kokusunu değiştirecek hem tadını düzeltecek. Defne yaprağı çok etkili. Tam bir mantar düşmanı ve soğan ile sarımsak. İşte bu ürünleri hem antioksidan özellikleri olması nedeniyle hem antibakteriyel özellikleri olması nedeniyle ve mantar savar olması nedeniyle beslenmemize, yemeklerimize mutlaka koyalım. Evet, sağlıklı yaşam, rahat nefes alabilmek, şişkinlik yaşamadan, kaşıntı çekmeden, yüzümüzde gözümüzde lekeler olmadan, yorulmadan, sıkılmadan, kaygılanmadan bir hayat için bu bilgileri lütfen sevdiklerinizle de paylaşın. Buraya kadar ulaştıysanız beğen tuşuna da basarsanız size minnettarım. Abone olduğunuz için de teşekkürler. Hadi bakalım, kalın sağlıcakla.